Gitmek, sadece bir şeyi, bir yeri, birini terk etmek demek değildir. Gitmek, göz göze geldiğin halde duygularını kaybetmektir. Boş boş bakmaktır, hissizleşmektir. Bir el uzatımında sandığın, sanki dokunacakmışsın gibi hissettiğin ancak uçurumları fark ettiğindir gitmek. Tüm yaşanmışlıkların ardından hiçbir şey olmamış gibi yaşama tutunmak, ağlamadan, sızlamadan sessiz çığlıklara boğulmaktır gitmek. Gitme kal diyemediğin, gitmesine müsaade etmek, gitmek isteyene yolu göstermektir nezaketen. Gitmek bir semti, bir şehri, bir ülkeyi terk etmek demek değildir. Aksine bildiğin sokaklarda kaybolmaktır. Emek de istemez aslında gitmek. Gitmek, gitmek yürek ister.